Adım Leyla. Beş kişilik bir ailenin ilk çocuğuyum. Bir kız kardeşim, bir erkek kardeşim ve iyi kalpli bir annem ve babam var. Maddi olarak durumumuz çok iyiydi. Çocukken ara sokağa çıkıp oynardık. Bir komşumuz vardı, on bir yaşında bir oğlu vardı. O çocuk çocukluğumuzdan beri bana çok iyi davranırdı. Sokakta oynadığımızda sadece onunla oynamamı isterdi. Diğer çocukların beni rahatsız etmesine izin vermezdi. Bana özel bir ilgisi vardı. Çok sessiz bir kızdım. O kadar sessizdim ki herkes benimle ilgilenirdi. Güzellik olarak güzeldim. Atakan benden dört yaş büyüktü. Kısacası çocukluğum böyle geçti. Ben liseye başlayana kadar o mahalleden ayrıldık ve babam işi gereği İzmir'e gitmemiz gerektiğini söyledi. Atakan'a karşı hislerim vardı. Şehrimizdeki arkadaşımla hala iletişim halindeydim. Bana Atakan hakkında sürekli bilgi veriyorlardı. Ta ki Atakan'ın üniversite giriş sınavına çok çalıştığını ve İzmir'de sadece doktor olmak istediğini duyana kadar. Sebebini bilmiyordum. Atakan'ın beni unuttuğunu düşünüyordum. Kısacası Atakan İzmir'de giriş sınavına girdi ve tıp fakültesinden kabul edildi. Ben de hukuk fakültesine kabul edildim. Ama zaten çalışmalar ve üniversiteyle meşguldüm ve yavaş yavaş Atakan'ı unuttum. Arkadaşlarımla ilişkim sıfıra ulaşmıştı. Yıllar geçti ve ben son dönemine girdim. Bir gün bilinmeyen numara beni aradı. Cevap verdim. Yaşlı bir bayandı. Sen Leyla mısın diye sordu. Ben de ona evet Leyla'yım, siz kimsiniz diye sordum. Benim Atakan'ın annesi. Yeni tanımıştım kendisini. Sesini duyduğuma çok sevinmiştim. Atakan'ın ablası sanki annesinin karşısında oturuyordu. Çünkü sesini duyabiliyordum. Atakan'ın annesi beni selamladıktan sonra neredesin, ne yapıyorsun, evli misin kızım dedi. Okuduğumu ve bekar olduğumu söyledim. Bekar olduğumu söylediğimde sanki ona dünyaları vermişler gibiydi. Aynı gün babamın numarasını alıp babamı aradılar. Sonraki gün anladım ki başka şehirde oldukları için ay sonuna bizden beni istemeye gelmeleri için vakit ayırmışlar.
Kısacası yirmi sekiz Ekim'de yani yirmi beş gün sonra Atakan'ın ailesi İzmir'e geldiler. O gece kapı zilini çaldıklarında çok stresliydim. Atakan elinde güzel bir buket çiçekle anne, baba ve ablasından sonra içeriye girdi. Onu gördüğümde Atakan'ın ne kadar değiştiğini yeni fark etmiştim. Atakan'a bakmaya dalmıştım ta ki annem çiçeği masanın üstüne koy diyene kadar. O gece hep birlikte gidip oturduk. Eski günleri hatırladık. Annesi gözlerini benden ayırmadı. Babam da odada Atakan ile baş başa konuşmamıza izin verdi. Atakan seni çocukluğumdan beri sevdiğimi söyledi. Ve bana şöyle söyledi. Bir yere varıp sonra sana evlenme teklif etmeyi bekliyordum. Ben de ona çocukluğumuzdan beri benimle ilgilendiğini anlamamı söyledim. Kısacası o gece Atakan numaramı aldı ve babam Atakan'ın ailesinden bize bir hafta süre vermelerini istedi. Aynı geceden itibaren Atakan'la konuşmaya başladık. Atakan çok nazik ve sevgi doluydu çünkü Atakan cevabımın olumlu olduğunu emindi. Ailesine bu hafta İzmir'de kalmalarını söylemişti. Böylece biz de konuşabilirdik. Hafta sonu tekrar gidin ve işinizi yapın demişti. Aradan dört gün geçti. O sırada annem ve babam benimle Atakan'ın birlikte yaşamak konusunda çok konuştular. Atakan'la evlenmemden dolayı mutlu olduklarını söylediler. Özellikle Atakan'ın iş yerinin İzmir'de olmasını ve evlendikten sonra onlara yakın olmam nedeniyle annem sonunda Atakan'ın annesini aradı ve cevap olumlu olduğunu ve kendisini Cuma günü istemeye gelebileceklerini duyurdu. Tabii ki tamamen özel. O gece Atakan bana güzel bir yüzük verdi. Annem de güzel bir takım. Babam Atakan'ın ailesine birbirlerini daha iyi tanımaları için bir yıl bir yıl cariye olmamızı gerektiğini söyledi. İnşallah daha sonra evlenecekler ama Atakan'ın annesi ileri geleneksel olduğu için mutlu değildi. Ama beni o kadar çok sevdi ve ben onun kalbindeydim ki alttan aldı ve çare olmayı kabul etti. Atakan'la çok anlaşıyorduk. Yüzeysel bir ilişkimiz vardı ve fazla bir şey yapmıyorduk. Haftada kaç kez yanıma geliyor ve haftada iki kez akşam yemeğine çıkıyorduk.
Annem ona her gün buraya gelmesini söylemesine rağmen ama Atakan kabul etmedi. Bir yıl geçti ve Atakan hastanede çalışıyordu. Biz nikah işlemlerini yapıyorduk. Atakan'ın ailesi geldi. Ailemizin çoğu şehir dışında olduğu için düğünü İzmir dışında arkadaşlarımızın ve meslektaşlarımız için küçük bir kutlama yapmaya karar verdik. Her şey yolunda ve mükemmel gitti. Bir yıl geçti ve hamile kaldım. Atakan çocuğa aşıktı. Hamile olduğumu öğrendiğinde Atakan'a söylemedim. Üzerinde bebek resmi olan ve merhaba baba yazdığı olan bir tabak aldım. Bir hafta sonra romantik bir akşam yemeği ayarladım. Atakan'ın en sevdiği yemek olan karnıyarık yaptım ve Atakan'ın eve gelmesini bekledim. Geldiğinde şaşırdı ve bu akşam ne oldu diye sordu. Hiçbir şey söylemedim. Birlikte farklı bir gece geçirmek istedim. Atakan yanağımı öptü ve yemeğe başladık. Atakan yemeğinin yarısını bitirmişti. Şaşkınlıkla tabağa bakıp ve tabaktaki ne olduğunu söyledi. Yemeğini bir kenara itti. Tabaktaki yazıyı okudu ve bunun baba olacağı anlamına geldiğini sordu. Uçup yanıma geldi, beni öptü, karnımı öptü ve hoş geldin hayat umudum dedi. O gün ne kadar mutluydum. Hayatımda neler başıma geleceğini bilmiyordum. Dokuz ay geçti ve oğlum doğdu. Adını Batuhan koyduk. Mutluluğumuz tam olmuştu. On yıl geçti ve bu on yılda hiçbir sorun yaşamadık. Hayatıma bir fırtına girip hayatımı mahvedene kadar her şey yolundaydı. Atakan'ın hastanede bir hastası vardı. Kızdı. Adı Cemre'ydi. Ailesi yoktu. Babaannesinin yanında yaşıyordu. Cemre sadece yirmi yaşındaydı. Atakan ona yardım etti çünkü sempati yapıyordu. Atakan sürekli beni her şeyden bilgilendiriyordu. Hatta Cemre bazen bizim evimize geliyordu ve iyi ve mantıklı bir kıza benziyordu. Bu gelmekten memnun değildim ve bu konuyu Atakan'a söylemiştim. Ama Atakan beni dinlemedi. Bu konuyla ilgili o kadar tartışmamız ve kavgamız oldu ki, ta ki bir gün Atakan utanmayarak bana Cemre'yi kıskandığımı söyledi. Onun genç ve güzel olduğunu söyledi. Onun için ben onu kıskanıyormuşum. O bana bunu söylediğinde şok oldum ve hiçbir şey söylemedim ve ona kızdım. Atakan ne zamandan beri beni Cemre ile kıyaslıyordu. Hayatımın tehlikede olduğunu anladım. Bir hafta kadar Atakan'la küstüm. Tekrardan barıştık. O da bana Cemre'nin artık buraya gelmeyeceğini söyledi. Ama onun ona uzaktan yardım edeceğini söyledi.
Atakan'dan memnun değildim. Söylediklerine inanmadığım için kalbim kırıldı. Atakan bazen meşgul olduğunu söyleyerek eve geç geliyordu. Cemre'nin kendisini Atakan'ın kalbinde yerleştirdiğini bilmiyordum. Bir buçuk yıl olmuştu ki bir gün Cemre evimize geldi ve seninle konuşmak istediğimi söyledi. Onu karşıladım ve karşısına oturdum. Çok üzgündü. Ne oldu dedim. Sana bir şey söylemem lazım canım dedi. Atakan'la bir yıldır evliyiz ve artık hamileyim. Bu durumdan bıktım. Atakan senin yüzünden yanıma gelmiyor. Atakan beni seviyor. Ayrıl ondan lütfen. Bırak rahat yaşayalım. Senin oğlun büyüdü. Ben şimdi çocuğumu Atakan'ın zayıf varlığıyla nasıl büyütebilirim? Cemre'nin kendi kendine ne düşündüğünü duyabiliyordum. Yüzsüzce benden, oğlum ve ben hayatlarından çıkmamamızı gerektiğini söyledi. O gittikten sonra yüzüm gözyaşlarıyla ıslanmıştı. Ben yas tutuyordum. O yüzden Atakan'ın eve dönmesini bekledim. Atakan eve geldi ve beni iyi durumda görmeyince, sevgilim benim Leyla, neyin var? Dedim ki, bu rolünü ne kadar oynamak istiyorsun? Benden ne kadar saklamak istiyorsun? Ne zamandan beri Cemre ile evlendin? Beni affet dedi. Ama Leyla, ikinizi de seviyorum. Bugün Cemre buraya geldi ve hayatından çıkmamı istedi. Hayır, hamile değil dedi. Yalan söyledi. Cemre okuyacak. Muhasebe kabul edildi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Aileme hiçbir şey söylemedim. Ben de oğlum için Atakan'la devam ettim. Boşanmayacağımı düşünüyordum ta ki Atakan evi satmaya karar verdi ve yan yana iki daire satın aldı. Cemre'yi yan daireye getirdi. Cemre ve ben birbirimize yakındık. Cemre psikopatın tekiydi. Elinden geleni yapıyordu. Ta ki Atakan benden ayrılana kadar. Bir gün Atakan karşımdayken evin kapısına vuruyordu ve bağırıyordu. Atakan ne oldu? Derdim var Cemre dedi. Bilmiyorsun, sen evde yokken Leyla gelip benimle tartışmaya başladı ve kulağıma vurdu. Atakan'a şöyle söyledi. İyi oyuncuydu. Bahar bulutu gibi ağlıyordu. Bilmiyorum, sanki Atakan'a büyü yapmış gibiydi. Ne kadar sakin olduğumu bilen Atakan yine de bana dönüp elinden geldiği kadar dövdü. Sonra Cemre'ye gitti. Elinde ne kadar para varsa Cemre'ye verdi. Annem ve babam öğrendikten sonra Atakan'dan nefret ediyordu ve bana boşanmamı söylüyorlardı. Ama ben oğlum yüzünden boşanmak istemiyordum.
Cemre'nin hareketleri yüzünden Atakan evi satmaya karar verdi ve kiralamak zorunda kaldı. Biz de tekrar iki tane yan yana olan daireye gittik. Ama bu kez kiralıydı. Cemre'yi hiç kimse sevmiyordu. Atakan yavaş yavaş Cemre'den uzaklaşıyordu. İşte o dönemde oğlum Amerika'da burs kazanmıştı. Bu durumdan sıkılmıştım. İşlerimi yapıp ve oğlumla Amerika'ya gittim. Atakan'la uzaktan ilişkim vardı. Sanki Cemre'den habersizce ayrılıp bize gelmeye karar vermişti. Ama Cemre bundan daha akıllıydı. Hiçbir şekilde Atakan'ı kaybetmek istemiyordu. Daha sonra evin her yerini, arabasını, hatta Atakan'ın çantasını dinleyici yerleştirmişti. O da Atakan'ın bütün yaptıklarını biliyordu. Atakan'ın onu bırakmak istediğini anlamıştı. Cemre kızmıştı ama Atakan bir şey söylememişti. O gece eskisi gibi normal davranmıştı ta ki Atakan bir gün Cemre'nin kendisini bize gelmek istediğini anlayınca. Atakan da bunu yeni fark etmişti. Atakan Cemre'nin tüm planlarından haberli olduğunu anlamıştı. Atakan odaya girince çılgına dönen Cemre bıçağını çıkarıp Atakan'ı defalarca arkadan bıçaklamıştı. Atakan kendini zorla sokağa atmıştı. Ama maalesef ölmüştü. Cemre de peşinden gelerek eşimi öldürdüm diye bağırarak komşulardan yardım istemişti. Komşular Cemre'nin bağırması üzerine polis ve ambulans çağırdı. Ancak artık çok geçti ve Atakan yarasının ağır olması ve kanaması nedeniyle hayatını kaybetmişti. Atakan'ın annesi ve kız kardeşi Atakan'ı Cemre'nin öldürdüğünü söylediler ama Cemre deliymiş. Bir keresinde suçu boynuna almıştı. Bir keresinde de eve hırsız geldiğini söylemişti. Kendini hiç iyi hissetmiyordu. Arkamdan defalarca bağırıp duruyordu. Ben öldürmedim diye. Cemre hatta bazen kendine bile zarar veriyordu. Daha sonra Cemre'nin zaten annesinin ölümü nedeniyle ruhsal çöküntü yaşadığını öğrendik. Bir kaza geçirdi ve bir yıl hastanede kaldı. Atakan bile konuyu biliyordu. Atakan'ın her şeyi bilmesine rağmen neden Cemre ile hayatımıza soktuğunu anlayamadım. Tuhaf davranıyordu. Atakan'a saldırdığı anda delirdiği belli oldu. Cemre hiçbir zaman itiraf etmedi ama hepimiz onun Atakan'ı öldürdüğünün emindik.